Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Romanya'ya bakalım. Romanya. Romanya. Hava durumu, hava durumu. Evet, bastık. Bakalım orada iyi gözükmüyor. Ne ya? Bence sevinmeyeceksiniz. Ama Bükreş Romanya'ymış bu. Bilmiyorum orada yaşayanlar var mı da. Neyse ya, güneşli. Yani güneşli olacak. Şimdi arkadaşlar bizimkine bakalım. Yani Gölcük'e bakıyoruz. Ya. Gölcük. Gölcük. Her videomda da Gölcük'e bakıyorum. Ay. Hava durumu. Evet, bakıyoruz. Bakalım. Güneşli, çok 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 iyi. Bugün evet böyleydi hava yani. Yani çok güneşli, çok güzel. Yani çok güneşli. Karlar artık eriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz karlar artık eriyor. Evet, gördüğünüz gibi bizde Gölcük diyor. Arkadaşlar bence sevinmiş olabilirsiniz de bilmiyorum ama neyse arkadaşlar, videom o kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.